Gerçekten 20 yıllık canlı yayın hayatında ama kusura bakmayın. Valla dün yani sabah lokumla oynarken
Ekranların sevilen sunucusu Müge Anlı, bugün yayınlanan canlı yayına geç çıktı. Programı küçük ve beklenmedik bir kaza sebebiyle geç açmak durumunda kaldığını belirten Müge Anlı, yaşadıklarını anlattı. Yayın öncesi köpeğiyle oynarken onun dişinin dudağına geldiğini söyleyen ünlü televizyoncu, yayını küçük, beklenmedik bir kazadan dolayı geç açmak zorunda kaldım. Canlı yayın hayatımda bir sel olduğunda geç kalmıştım. Bir de şimdi geç kaldım. Ben yine yayına geldim. Makyaj falan bir şey olmaz diye. Saçımı falan yaptırdım ama kan durmayınca arkadaşımı aradım, yine benim kanım durmuyor dedim. Fotoğraf attım. O da bir doktora attı fotoğrafı, dikiş atmamız gerekiyor dedi. O yüzden dikiş attırdım geldim. Kusura bakmayın. Köpeğiyle oynadığı esnada dudağından yaralanan ve hastanelik olan Müge Anlı, hafta içi her sabah canlı yayınlanan programının bugünkü bölümüne geç çıkmak zorunda kaldı. İzleyicilerden özür dileyen Anlı, dudağımdaki kan durmayınca hastaneye gittim, dikiş atıldı açıklamasını yaptı.